Hayırlı günler, hayırlı cumalar. Ben Lokmacı Baba. Evet, 2 Ağustos 2024 günlerden Cuma an itibariyle Beykoz Rüzgarlı Bahçe Camii'ndeyiz efendim. Evet, bugünkü lokma hayratı kimin içinmiş efendim? Evet, merhum Çetin Oktay Beyefendi'nin seneyi devriyesinde geleneksel Lokma Hayratı efendim. Evet Ruhuna Fatiha diyoruz. Bir de let yazıyı ekranda size okutuyoruz efendim. Evet seneyi devriyesinde gelenekse Lokma Hayratı Ruhuna Fatiha. Evet. Okta ailesi bizi vesile kıldı her sene olduğu gibi. Bu sene de evet Lokma Hayrında bulunacağız efendim. Şimdi Rüzgarlı bahçenin Gül mı ne çocukları burada mı okuyorsunuz Kur'an kursuna mı? Evet <laughs> siz şöyle sahneye alabilir miyim geçti Gelin bakın kalkın yanına gelin. Evet şöyle durun bakın şöyle ekrana çıkın. Çocuklar biz şu anda neredeyiz? Rüzgarlı bahçe Çok karıştı olmadı. Neredeymişiz? Rüzgarlı, Rüzgarlı, Rüzgarlı bahçe var. Var. Abi çok böyle karışık oluyor bak. Rüzgarlı bahçe anında söyleyeceksiniz. Evet, Beykoz Rüzgarlı Bahçe. Beykoz Rüzgarlı Bahçe. Evet, tüm çocuklar bu videoyu seyreden tüm insanlara çocuklar bir el sallayın bakayım. Evet. Namazdan önce ilk sıra çocuklar sizin. İlk lokma sıra sizin. Sizleri seviyoruz. Sağ olun, var olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Katkı yaptığınız için. Buyurun oturabilirsiniz. Evet efendim. Lokma ayratı. Tabii ki namazdan sonra başlayacak efendim. Tüm insanları ve cemaati dualarıyla birlikte merhum Çetin Oktay ve efendinin ruhu için dağıtılacak lokma bekliyoruz efendim. Amaç altı lokma değil. Sizlerin hayır duanızı almak efendim. Evet. Pardon efendim. Evet merhum çekin, oktay, devresinde geleneksel lokma efendim. Namazdan sonra <laughs> evet kaptan yok. şoförüm Metin Aslan Bey evet sağ olsun bizi buraya ulaştırdı. Ulaşım koordinatörü genel <laughs> genel müdürümüz kıymetli kardeşim benim. Sağ İyi olsun. Başka de aşçılık yapıyor. Ekmeğini taşla çıkarı diyorlar ya, Evet İstanbul'un Taşı toprağın altın değil diyor. Çalışırsan taşı toprağın altın diyor. Metin kardeşimiz. Burada da. Kıymetli torunu Ataberk Bey şu anda istirahatta. Evet, tamu dinleniyor. Biraz sonra, evet lokma yerinde buluşmak üzere. Şimdi de hoşçakalın efendim.